Beşiktaş-Trabzonspor karşılaşmasının hakemi Sadık Deda. Karşılaşmaya büyük ilgi var. Beşiktaş'ın vuruşuyla karşılaşma başlıyor. Rıza. Trabzonspor atağı. Abdullah topla buluşuyor, vuruşunu yapıyor Bako. Beşiktaş atağı. Kafa vuruşu Victor'dan dönen top defans tehlikeyi uzaklaştırıyor. Madida. Mehmet'in sert vuruşu az farkla out. Recep'in ortası Victor. Yuri'nin kafası. Bako topa çıkıyor ve sahip oluyor. Rıza'nın vuruşunda yine Victor. Hami. Çizyo'ya bırakıyor. Çizyo'nun ortası, Orhan vuruşunu yapıyor ve karşılaşmanın 43. dakikasında Trabzonspor 1-0 öne geçiyor. Gol Orhan'dan, golün gelişimi yeniden görüntüde. Büyük sevinç var Trabzonspor tribünlerinde. Madida ilk yarıda artık son anlar. Victor'un hareketi karşılaşmanın hakemi Sadık Deda penaltı noktasını gösteriyor. Penaltının oluşumu yeniden görüntüde. Feyyaz topun gerisinde vuruşunu yapıyor, Beşiktaş'ın beraberlik golü. Beşiktaş 1, Trabzonspor 1. İlk yarı bu sonuçla kapanıyor. Görüntülerimiz ikinci yarıdan. Büyük Soner. Madida topa sahip oluyor. Madida. Ünal. Ünal'ın derinlemesine pası, Orhan hareketleniyor. Orhan ceza alanında vuruşunu yapıyor. Bako'dan korner. Beşiktaş'ın atakları. Madida'nın ortası. Kafa vuruşu, Victor'a çarpan top direkt, daha sonra defans tehlikeyi uzaklaştırıyor. Çizyo ile Trabzonspor atağı. Çizyo ceza alanında vuruşunu yapıyor. Bako'dan dönen top. Küçük Soner atağı devam ettirmek istiyor. Karşılaşmada 83. dakika, karar penaltı. Sadık Deda bu pozisyon sonrasında penaltı noktasını gösteriyor. Çizyo topun gerisinde vuruşunu yapıyor ve Trabzonspor İstanbul'da Beşiktaş karşısında 2-1'lik üstünlüğü yakalıyor. Beşiktaş'ın son dakikalardaki beraberlik arayışları Madida ve 90 dakikanın sonucu. Beşiktaş 1, Trabzonspor 2.